Erkeğin erkekliği muhafaza edilmeli. Erkek sert olur. Erkek yerde göre kavga eder. Onu korumalısın. Narinleşme, kadınlaşma. Çok aşırı kibarlaşma. Yeri gelecek kavga edeceksin. Dünyanın her türlü hali var. Ha. Bak her taraf savaş. Her anne ne olacağı belli değil. Bir toplum için bu büyük bir tehlikedir. Erkeklerin çok narinleşmesi, ipek giymesi, altın takması, süslü püslü giyinmesi, hiç yerde oturmaması, hiç aç kalmaması, her şeyin fıstık gibi olması, evi, eşyaları, arabaları, her şey çok güzel. Bu kadar kibarlık fazla. Bu adam bir gün yumruğunu yere vuramaz. Böyle bir adam değil. Böyle yetişmemiş. Zorluklar olmalı hayatında. Yerine göre elini al kazmayı küreyi, Toprakta biraz uğraş. Narinleşme.